Tamam mısınız? Ne yapayım? Başlıyoruz mu?
Ben konuştum mu aşağıda? Biz de inelim aşağı.
Tamam.
Ben bir şey konuşmuyorum. Sizi bekliyorum.
Hadi yine aşağı.
Siz başlayın.
Sıkamazlar, sıkamazlar.
Siz başlayın.
Burası aşağı inelim.
Tamam.
Mahir Başkanım
İkinize patladı, tamam.
Biri benden önce attı.
Tamamdır Mert'ciğim, konuşup çekebilirsin.
Daha gelenler var, onlara karşı yapabiliriz.
Abi biz
Tamam. Daha kafaları salla. Kafaları yukarı aşağı salla. Salla. Vücudu değil, kafayı alta basın. Alta basın, alta. Tamam tamam. Bırak bırak bırak, tamam.